Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte neredeyiz? Yeni aracımızı almaya geldik. Şöyle ufaktan göstereyim. <coughs> Arkadaşlar Alican diye bir, pardon Alihan diye bir arkadaşımızdan Gigaspace on sekiz elli üç, koşarak geçeyim şöyle. Şirketimize hayırlı uğurlu olsun dedik. Zaten genç bir kardeşimizmiş. Arabayı böyle döşetmiş. Bu dorsesiyle beraber geldi. Benim dorseyle Mehmet'in dorseyi sattık. Benim o e, çelik dorseyi bir tane e, her zaman çalıştığımla bu duracak. Bir tek Mehmet bununla çalışacak. Ama ben kelleyi Mehmet'e vermeyeceğim büyük ihtimal. E, Mehmet de kelleyi sen al. O yüzden ben alacağım. Dorse onun. on sekiz elli bir. Annemize hayırlı olsun diyelim. Şöyle göstereyim. Actros. Döşeli möşeli. Şöyle bir binelim. Şöyle bismillah. Araba dört gündür yatıyor arkadaşlar burada. Azıcık havalar olsun. Benim tır duruyor hala. Ben bunu Mehmet'e vereceğim. Biraz o dolansın. Biraz ben dolanayım. Kafamıza göre ayarlayacağız bir şey. Şimdi madene gideceğim. Bunu madene bırakacağım. Kendi arabamı oradan alıp geri geleceğim. Ya Allah. Bismillah. Ah yavrum. Değişik. Uzun zamandan sonra ilk defa Actros'a biniyorum. Red Space'e. Madene doğru gideceğiz. Allah.
Arkadaşlar hoş eee, <laughs> kafam karıştı. Actros'tan bize buraya kadar. Ben şimdi kendi arabama geçiyorum. Araba çalışsın dedi Mehmet. Ben de de bakacağım ona birazdan dedi. Şimdilik çocuk gezsin, tozsun, eğlensin. Ama altından Actros çekeceğim. Bilginiz olsun. Allah'a emanet. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Allah'a emanet. Bay bay.